Bodrum'da seyir halindeyken yanmaya başlayan otomobil alev topuna döndü. Zaman zaman patlamaların yaşandığı araç tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Konacık Mahallesi Hacı Bektaşi Veli Sokak'tan Alparslan Türkeş Bulvarı'na giren Azime S idaresindeki 06 DV 5035 plakalı otomobilden dumanlar çıkmaya başladı. Aracı durduran sürücü dışarı çıktı. Bir anda yanmaya başlayan araç adeta alev topuna döndü. Yangını gören kimi sürücüler yanan otomobilin yanından geçmemek için caddeden geri dönerken, kimi sürücülerin ise alev alev yanan otomobilin yanından geçtikleri görüldü. Yanan araca ilk müdahaleyi bir vatandaş yangın tüpüyle yapsa da yangın sönmedi. Bir süre sonra Çırkan Mahalle Muhtarlığı tankeriyle araca müdahale edilerek alevler büyük ölçüde söndürüldü. Daha sonra Bodrum İtfaiye Grup Amirliği ekipleri yanan otomobilde soğutma çalışması yaptı. Yangında otomobil tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme yapıldı.